Herkese merhabalar arkadaşlar. John Wick kanalından selamlar. Oy.
Hazır mısın?
Ben hazırım.
Evet ya, bazen çok bekletiyor roketi ya. Böyle anında koyduğun an böyle aslında atsa
Şöyle bir muhabbet. İşte.
10 numara olacak o da.
Yapmıyor maalesef. Oy. Hapşıracak gibi oluyorum. Çok kötüyüm.
Tutma hapşır.
Tutmuyorum zaten. <coughs> Sesim nasıl ona bakayım YouTube'dan. Tutmuyorum zaten. <coughs> Sesim nasıl ona bakayım YouTube. İyi.
Welcome to Blackout, soldier. The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
Tüh, çarpamadım sana.
Ne abi? Bir saniye, uçaktayız.
Çarpamadım sana.
Ha.
Son anda seni uçağı havada gönderecektim, olmadı.
Ben sana ne yaptım ya? Bana çarpacaksın. Evet. Kaptan. Fabrika mı?
Ya klandaki arkadaşların kulakları çınlasın.
Geminin ucunu alıyor.
Onlar da fabrika hastası. Oraya giderken de hep diyorum ki işçi miyiz abi biz, amele miyiz diyorum, hep buraya geliyoruz. Şimdi buraya geliyoruz ya kargo elemanı. Kargocu muyuz abi biz?
Yani.
Bakmadım her gelen var mı diye. Gro. Ayda. Sarı şarjör mü? Ne? Hiç yakışmadı ya. Olmaz böyle bir şans. Canın kulakları çınlasın. Avuk oynayalım. Sarı şarjörü de ona takalım. DLQ.
Ne oluyor orada? Sen mi sıkıyorsun?
Yo, ben sıkmam.
Sesler var.
Mermi mi sıkıyorlar? Vay terbiyesizler.
Evet.
Ha şimdi ben de duydum.
Botlar ya. Seninkiler.
Ya vallahi koşturamayacağım, hastayım. Loot yapıyorum.
Ses var. Ses var.
Güzel haber, yere M21 gelmiş.
Ses var Caner.
Geldim geldim. Gemide gemide. Bir saniye, biri daha var.
Bir kişi daha var.
Aynı yerde.
Abi çok çok yakındayken sıkıntılı bu şeye alışmak.
Abi.
Hı.
Şu binanın içinde yerde giriş katta M21 var.
Ya onu şeyden alırız ya, drop'tan çekeriz, sıkıntı değil o kadar.
Ha yok yani yere gelmiş anlamında.
Hı, tamam.
Yeşil arttırılmış işaretlerime özür dileyerek. Çünkü niye öyle diyorsun diyeceksin.
Hı.
The safe zone is collapsing.
Sarısı var.
Yani bence de.
Yani yeşili söylemem.
Yeşile bakar mıyım ben?
İşte. Ama bak gel sana şöyle bir torpil yapayım.
Hı.
Gel yanıma. Yeşili ben alıyorum. Ben bizona geçiyorum.
Evet. Vallahi mi?
Aha.
Yapacağım mı bunu?
Yapacağım bile. Gel. Attım buraya.
Geliyor.
Burada işaretleri. Senden kıymetli mi sarı şarjör? Ayıp etti.
Bizi oyun oynatan şarjör değil, abilerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz.
Yürü be.
Ne konuştum be. İşte arada böyle doğruları da söylüyorum yani.
Ses mi var?
<laughs> Cam kırdım.
Ses var. Hayır hayır. Yürüme sesi var.
Duymadım. Burada saat
Aha burada.
sağda. İsim güncellenmiş ya, oyundaki çıkan isim şeyleri de. Çok farklı gözüküyor. Ortada çıkıyor.
Evet aynen.
Aha, kinetik buldum.
Çok iyi. Aa, artırılmış şarjör gel sarı.
Vallahi. İşte temiz kalplilik diyoruz biz bu olaya. <laughs> Paylaştıkça çoğalıyor şeyler. Eyvallah. O zaman AUK'a geçeyim ben. AUK nereye bıraktım hatırlamıyorum. Neyse devam.
Öyle gel.
Ses var.
Sen de artık uzaklaştım.
Kaçırdım be. Ya mermilerim nereye gidiyor? Bak bak bir de durup durup bakıyor ya. Tele takılan mermi olabilir mi ya? Bu teli kırıp geçmesi lazım o merminin.
Nereye gidiyorsun lan?
Bir saniye abi.
Dur bir dur.
Heh.
Attı drop'u.
Gördüm drop'u.
Yükseltme yapmadık bu arada biz.
Karşıdan yapalım, öyle gidelim.
Tamam.
Drop'u alalım, böyle gidelim. Hiç yükseltmede burada oyalanmayalım.
Okey. Okey. Okey.
Oy.
Airdrop has been delivered.
Abi arabanın deseni yanıyor yalnız.
Diyorsun.
Vallahi güzel. Aha. Ayak izi var.
Ne var?
Ayak izi vardı yakın. Abi bak sol tarafımızda.
Ne vardı anlamadım.
Sol tarafımızda adam var. Şurada. Aha abi arabanın üstüne düşürdüm. Right tek alıyorum.
Korkuttun beni, bir şey var sandım.
Right tek aldım.
Devam et.
Ayak izi var dedim. Ayak izi yakın.
Onu anladım. Arabanın üstüne düştü dedin ya, ondan önce bir korkuttun beni diyorum.
Drop, evet drop öyle bir yere düştü ki ayarlasak olmaz öyle.
Yeşil.
Çekeceğiz. Şuradan yükseltmeye açalım. Sen silahını aldın değil mi orada?
Aldım onu.
Ay. Elhamdülillah.
İyi yaşa.
Hep beraber abi.
Airdrop has been
Abi yeşil al şuradan yeşili. Ben yolda bekleyeyim. Ay.
Devam. Kit dönüyorum.
Dön dön sen. Zaten alan verdi. Bu drop'u aldıktan sonra arabasız da oynarız.
Okey. Kiti dönemedim ya.
Niye?
Elim tuşa bastı, bir yarım bıraktı.
M13 gel bakalım. Ay aşağıdan biri geliyor.
Hadi seç şunu, seç şunu, seç şunu hadi ya. Nerede o?
Kilimi çalmaya çalışıyor. Hain oyuncu. Şık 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 susturucu da takılıyor. Nasıl atıyor?
Aynen.
Hadi gidelim mi?
Gidiyoruz mu? Hadi gidelim.
Ne yapalım? Keskin mermimiz 70 tane yeter.
Yeter yeter ya.
Chip terminal is almost ready.
Bende 5 tane var, sonra bakarsın.
Atayım o zaman. Şurayı tutarız. Al. 40 tane attım sana bak.
Ah, bir saniye abi, sen beni bir korusana. Geliyorum hemen. Beni bıraksan burada zaten bulamazlar.
Yo, götün dışarıda.
<laughs> Tövbe tövbe.
Nasıl bulamazlar?
<laughs> Hay Allah'ım ya. <laughs>
Araç var.
Ses mi var?
Araç araç.
Şşş. Oyuncu var demek ki.
Na drop'a gidiyor. Silah drop'una Caner.
Hangisine?
Şu bizim aldığımıza.
Tamam. Ne güzel bombayı ayarladım.
Yok, oraya gitmediler. Bakayım. Yok. Orada değiller. İçeride geziniyorlar bunlar.
Aha biri gidiyor, biri gidiyor. Drop'un orada. Vurdum.
Airdrop has been delivered.
Kulede var mı biri?
Bilmiyorum bak.
Bakıyorum. Helikopter.
Helikopter. Cihaz.
Koydum makineyi. Bizim cihaz görene kadar adamlar gitti. Bırak gitsin, bırak. Abi araba geliyor.
Ha, diğer drop'a gidiyor.
Araba geliyor. Araba geldi. Araba geldi.
Geldim geldim geldim.
Bomba attığım yerdeler bak. Bombaladım, çok güzel bomba. İçeri kaçırdım.
Bayağı bir yedi bombam var mı?
Yok. Ama içeride.
Aa, sıkıyorlar bak.
Ben sıktım ben. Kapıdan bakıyor.
Bir tane bomba attım.
Nerede görüyor musun?
Pencereden bakıyordu en son.
ATV'yi patlatıyorum. Arabasız çıkamayacaklar.
Airdrop has been delivered.
Arkamız geldi. Döndüm döndüm döndüm. Bırakma abi burayı. Pencerede. Helikopter.
Aa, helikopter.
Koydum makineyi. Tara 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 tara. Abi aşağıya bakalım.
Aşağıdaki adam muhtemelen kaçtı artık. Ben söyleyeyim.
Kaçmadı kaçmadı orada.
Gidiyor.
Binanın arkasında.
O mecbur çıkacak oradan da.
Bu arkadaşı olabilir mi?
Ah, helikopter helikopter, dikkat et.
Arkadaşı galiba bu.
Olabilir.
Gördüm. Burada.
Chip terminal is almost ready.
Solda solda soldaydı.
Gördüm, içeri girdi.
Onda da makine varmış, kırdım. Arkada binanın arkasında solda.
Evet.
Şuradan bakıyordu. Bombamız yok, dua edin.
Collapse.
Çok vurdum ya. Alan geliyor. Bu şimdi makineyi buraya koyuyorum.
Koy.
Ağaçta adam. Ağaçta abi.
Airdrop has been delivered.
Sağ tarafta, sağ tarafta abi. Vurdun mu onu?
Aynen ağaçta hala.
Vurdun mu? Düştü çünkü.
Can çekişiyor muhtemelen.
Öbürkü var. Aa, orada. Kalktı.
Gidiyor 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 gidiyor.
Gidelim abi, gidelim gidelim.
Ah, kaçırdık adamı.
Arabaya arabaya arabaya. Öleceğiz abi. Bin. Bin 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 bin. Bin. Onlarla fightlarken biz öleceğiz. Alanı ölecekler. Sol taraftan izle. İsimlerini izle.
Down to the last 5 teams.
Sakın çarpma buralarda. İyi ki çarpma dedi.
Of. O çarpmak sayılmaz ya. İyi çatıştık ya. Şuradan keskin mermisi çekeyim.
Sakın.
30 tane verdi. İyi, güzel yerdeyiz. Drop var solda. Evet. Köprüden bakıyorum. Gelen giden görmedim. Tam şurası alanda sayılır.
Ses var, ses var.
Son 3 kişi. Hadi winledik winledik bu oyunu. Patlayan mermilerle geldi win.
Oğlum bende mermi kalmamış lan.
Hafif mi? Keskin mi? Değil mi?
Hayır hayır. Normal.
100 tane var bende de. Hiç mi yok?
30 tane.
Al abi şunu. Şu 50 taneyi al.
Aşağıdakileri vuracağız ya. Aşağıda adam var Caner.
Terminal is almost ready.
Nerede?
Gördün mü?
Yok.
Airdrop has been delivered.
Binada mı? Ha gördüm gördüm. 1-7. Aldım.
The safe zone has collapsed.
Bunlar kaldı abi büyük ihtimalle.
Ben şu aşağıdaki adamdan mermi çekeceğim.
Çek gel abi.
Aşağıda adam. Caner.
İşaret yön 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 yön. Gördüm.
Ben de.
Tamam vuruyorum vuruyorum. Acele etme.
Only two teams left, getting close to victory.
Son bir kişi. O burada önümde.
Al sen onu. O sende.
Ve finish. Alanı ölmüş onlar abi.
Ha.
Hı.
Alan öleceği belliydi aynen.
Giremezler abi. Giremezler yani orada iyi tuttuk onları.
Aynen öyle.
Bana sorarsan Rytec mi DLQ mu, ikisi de mitik mesela. Abi DLQ ya.
Hı. Değil mi?
Ha bak, makara yapmak için böyle hani değişiklik olsun hissiyatı için Rytec güzel. Yani patlayan mermi olayı çok iyi.
Ya right hand şeyi iyi. Mesela adam kaçtı senden. Ağacın arkasına veya kayanın arkasına kaçtı. Hemen yan tarafa attığın zaman aynen.
Patlayan mermiyi at. Aynen öyle. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz bana destek olmak için kanala abone olarak, videoyu beğenerek, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.